Merhaba değerli misafirler. Bugün on bir Haziran iki bin yirmi beş. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Ufak bir sağlık sorunu vardı. O sebeple işler yine aksadı, değişti programlar, takvimler, seyahatler derken kısmet bugüneymiş diyelim. Tekrar birlikteyiz. Bugün yine BIST yüz endeksinin günlük mum grafiği üzerinden bakacağız. Orta ve uzun vade yatırımcılar genelde grafikleri böyle analiz ediyorlar. Arkasından sizlerle altının ons fiyatına, daha sonra da Bitcoin'e bakacağız. Orada elli günlük hareketli ortalamaya bakıyorduk. Altının ons fiyatında da güzel bir e, kanal veya ne diyelim e, trend çizgisi var. Onu izliyorduk. Oradaki durumu birlikte izleyeceğiz. Yine hareketli ortalamaları BIST yüz endeksi üzerinden bakıyor olacağız. Zaten hareketli ortalamaları, trendleri genelde sizlerle konuşuyoruz. E, Udemy nokta com'da da biliyorsunuz bir eğitim seti var. Dileyenler oradan da ulaşabilirler. on saatlik farklı farklı örneklerin olduğu bir set var. Ona da isterseniz Udemy'den ücret karşılığı bana destek olmak için aynı zamanda satın alabilirsiniz. Şimdi BIST yüz endeksine bakacak olursak, şöyle açımı, ışığımı da biraz açayım. E, günlük grafiğe bakıyoruz. Uzun vadede şöyle bir yatay gidişat vardı. Hareketli ortalamalarımıza bakacak olursak işte kısa vade burada sekiz gün mavi çizgiyle, şu siyah olan yirmi günlük ve turuncu olan da elli günlük hareketli ortalama. Bakın en son üçü buluşmuş, birbirine yakın. Yani üçünün de birbirine yakın olduğu yerlerde fiyat hangi tarafa yer alırsa o tarafa gitme ihtimali biraz daha artıyor gibi yorumlayabiliriz. Esasında şuraya bakacak olursak şu yeşil mum itibarıyla üç hareketli ortalamanın da üzerinde kapatmış. Arkasından bir günde burada kalmış. Esasında biraz daha güçlendirmiş hareketini diyebiliriz. Sonrasında da yükseliş iki üç günü devam ediyor. Esasında burada baktığımızda elli günlük hareketli ortalamalara, hareketli ortalamalara göre işlem yapıyorsanız, hadi burada almadınız ama şurada bir al sinyali olarak algılanabilir bu mum. Arkasından da şu an için iki tane yükselen mum gerçekleşmiş. Yani şurada alanlar işte e, bilmiyorum hesaplarsınız yüzde ne kadar kar yazdı diye. Küçük bir kar orada da bırakmış da. Biraz daha uzun vade bakacağız. Hani şimdi biraz daha geniş bir çerçeveden bakıyoruz duruma. Burada da yatay bir bant çizmiştik. Hatta iki tane çizmişiz bakın. Bir tanesi siyahla gösterdiğimiz şuradaki tepeden, tepelerden ve diplerden oluşan şöyle bir siyah bant aralığımız var. Arkasında da daha dar bir alanda kırmızı bir yatay bandımız var. O da buradaki tepelerden geliyor bakın ve şuradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı defa denenmiş Diplerden geliyor. Daha dar bir alanda bu kırmızı bant, yatay bant takip edilebilir. Tabi bakın kırılabiliyor zaman zaman. Yatay bant burada yukarı aşılmış. Arkasından tekrar içine dönmüş. Şurada eğer kırmızıyı dikkate alırsanız yine burada dışına çıkmasına rağmen tekrar içine dönüşler var. Haliyle bu iki tane yatay bandı da takip etmekte fayda var. Buna bakarsanız üç hareketli ortalamanın üzerinde daha tabii pozitif okunabilir. Bir taraftan kısa vade, biraz daha kısa vade düşünen, düşünenler için şurada bakın tepe var. üç dört defa denenmiş. Sanki orayı şu an direnç yapıyor gibi, oraya geçmekte zorlanıyor. Oraya geçerse de muhtemelen şuradaki kırmızı çizgiye doğru yönelecek. Buradaki dirence gelecek. Eğer buranın da üzerinde kapanışlar olursa bu sefer de siyah çizgiye doğru gidiyor olacak. Yani yakın vade bakalım. Şurada göstermek isterim az önce belirttiğim yatay direnci de kısa vadede. Şurada bakın arka arkaya bir, iki, üç, dört gün şöyle bir denenmiş. Yani şurada dört defa denenmiş. Şuralarda da çalışmış o. Şuralarda da çalışmış. Demek ki yani burası da önemli bir direnç noktası. Yani burada aldıysanız işte burada realizeme edersiniz. Yerde bu miktarı aldınız. İşte siyah çizginin üzerine atarsa bir miktar daha almak başka bir strateji olabilir. Kırmızı çizgiyi geçtiği zaman bir daha almak ayrı bir strateji olabilir. Yani şöyle bir şey yapabilirdiniz. Kademeli alımda diyorlar. İşte üç hareketli ortalamanın üzerinde kapandı. Ben borsaya ayırdığım paranın üçte biriyle alırım. İşte siyah direnci de geçti. Bir üçte biriyle daha alırım. İşte kırmızı çizgiyi de geçti. Bir direnci daha geçti. Üçte biriyle alırım. Arkasındaki hedefimi burası koyarım gibi karşınıza stratejiler geliştirebilirsiniz. Bu anlattığım alın, satın anlamında değil. Sadece hareketli ortalamalara bakarken, destek dirençlere bakarken, alım ve satım yaparken nelere dikkat etmek istiyorsunuz? Tamamıyla onu anlatmak istiyorum. Kesinlikle bir alın satın gibi bir anlam çıkarmayın buradan. Burada kısa vade bir yeşil çizgi çizmiştik. Bakın onda durumuna bakalım. Şurada bir yatay güzel bir yükselen e, direnç, ne diyelim, trendimiz vardı. O trend şurada kırılmıştı. Bakın bu trend, şu yükselen trend burada kırılmıştı. E, arkasından evet gelmiş. Buraları destek yapmış. Az önce bahsettiğimiz kırmızı destek noktası ve oradan tekrar yükselmiş. Tabii ki burada vurgulamak istediğim şu. Burada başlayan, yeşille çizdiğimiz yükselen trend çizgisi burada başlamış. Şurada dip yapmış. Biz arkasından bu iki tanesini birleştirip de bunu çizmiştik ve şuralarda güzel çalışmıştı. Orta ve uzun vade yatırımcı için kısa bir vade sayılabilir. Yani şu kadarlık bir zaman diliminde, işte bakalım Mart ayı, Nisan ayı, yani bir, bir buçuk aylık bir dönemde oluşan bir trend çizgisi kırıldığı zaman da hareket kısa oluyor. Eğer bu bir yıllık bir trend kırıldığı zaman arkasındaki hareket daha uzun süreli olacaktı. Belki üç yıllık bir trende baktığınız zaman o kırıldığında hareket daha uzun vade olacaktı. Kısa vadede kırılan trendlerin arkasında hareketler de kısa vade olmuş. Esasına bakarsanız şurada bir bakın bir bayrak, işte arkasından şöyle bir daralan üçgen, Eğer burası kırıldığı zaman işte şu yükseklik kadar aşağıya gider gibi bir yorumumuz da vardı. Biraz daha sadeleştirelim. Bakın hani şurada çizmiştik. Eğer burası kırılırsa fiyat buralara gidebilir diye biz bu daralan üçgeni çizmiştik daha önceki videolarımızda. Şuradaki bakın şurada daralan üçgeni, ama kırıldıktan sonra bakın bir önceki dip seviyeleri destek yapıp buradan yukarıya doğru kurtarmış. Yani hareketli ortalamalar, destekler, dirençler böyle süper çalışıyor. İşte aa bir tane trend takip ediyorum, kırıldı, işte sattım, şuraya da koydum hedefi. Hani buradan para kazanırım demek o kadar da kolay değil. Yatırım yapmak, bu işleri yapmak gerçekten zor. <clears throat> Çok temkinli olmak gerekiyor. Risk seviyenizi çok iyi bilmek gerekiyor. Sepet yapmak gerekiyor. Herkesin söylediği gibi. Birçok şeye dikkat etmek lazım. Demek istediğim o kadar da kolay değil bu işler. Keşke öyle olsaydı. O zaman herkes kazanırdı. İşte toplamı sıfır olan oyunlar deniyor bir tarafta bu işlere. Demek ki herkesin kazanması gibi bir durum da söz konusu değil. Uzun vadeden bahsediyorum. O sebeple çok dikkatli olmanız lazım. Bir de karşınızda biz küçük yatırımcı diye adlandırıyoruz kendimizi. Karşımızda hedge fonları, bankalar, yatırım fonları gibi çok yüksek miktarda bu işi profesyonel yapan, saatlerini, günlerini ayıran, altında bir sürü analiz çalıştırıp bu işleri yaptıran firmalar var. Haliyle onların karşısında mücadele etmek oldukça zor. Umarım bas anlatabilmişimdir. Kısacası artık şu kaldırıyorum. Şuradan silelim. Bu daralan üçgen meselesi bitmiştir. Şu da bitmiştir. Artık üç hareketli ortalamaya bakacağız. Bu siyah çizgi de kalsın şimdilik, böyle kaydedelim. Kısa vadeli bir trend çizgimiz. Uzun vadede kırmızı ve daha uzun vadede siyah bizim için önemli. Bir de iki yüz elli günlük hareketli ortalamadan bahsetmiştim daha önce. Ee, o yüzden şu elli günü bir iki yüz elli güne çevirelim şuradan. Oradaki durum neymiş onu da görelim. Çok sık altında ve üstünde e, kesmediği için ekranda tutmuyorum ama bakalım. Bakın iki yüz elli, bu da güzel bir işaret. Ne gördük şimdi bunu çizince? iki yüz elli günü çizince anladım ki şurada çizdiğimiz son siyah direnç çizgisi aynı zamanda iki yüz elli günlük hareketli ortalamaya da denk geliyor. Demek ki burayı geçmek çok da basit olmayabilir. Geçerse de bir de kalırsa birkaç gün üzerinde daha kalıcı olabilir hareket. Demek ki hem iki yüz elli güne geldik hem de bir siyah direnç çizgisine geldik. Burada zorlanması normal. Ee, belki tekrar şuradaki yirmi ve sekiz günlük hareketli ortalamalara doğru yönelip, hani onlar da yavaş yavaş şöyle geliyor olacak yukarıya doğru. Belki hareket buraya doğru gelip arkasından burayı kıracak. Ama olur da tekrar hareketli ortalamaların altında yer alırsa bu kırmızı çizgiye ve işte altında da diğer destekleri, çizdiğimiz destekleri görüyorsunuz. Bu şekilde bakmak lazım grafiklere. Tabii ki kolay değil. iki yüz elliyi tekrar elli gün yapıyorum. Grafiğim de öyle kalsın.
Evet, bu şekilde kaydedelim. Takip devam. Şimdi altın ons fiyatına bakalım hep beraber. Orada da güzel trend çizgileri çizmiştik. O yüzden göstermek istiyorum burada. Bakacak olursak çok net bir şekilde yükselen yeşil trend çizgimiz var. Şu net gözle görülür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa defalarca test edilmiş. Şöyle bir alçalan trend çizgisi vardı. Onu kırdı. Ama yine az önceki örneğe benziyor Borsa İstanbul'da baktığımız. Orada da kısa vadede kırılan dirençlerin kısa vadede sonlandığını görmüştük. Bu da belki sonlanıyor olacak. O yüzden şu yeşil trend çizgisini de kaldıralım. Onun da artık bir esprisi kalmamış. O zaman takip edilecek senaryo şöyle olacak. Tekrar aşağı gelişlerde bu yükselen yeşil trend çizgisini belki test edecek. Buralara geldiği zaman buralarda yuvalanacak belki. Velev ki burası aşağıya kırıldığında, bunun altında bir kapanış olduğunda bu sefer belki bir önceki diplere, aynı zamanda şuradaki tepeye de geliyor. Şöyle bir belki destek çizgisi çekiyor olacağız. Belki buralara gelecek. Biraz daha aşağıya sarkarsa şurada belirttiğimiz şuradan yükselen buralardan dipler oldu, dipleri birleştirerek elde ettiğimiz yükselen trend çizgisine belki hedef alacak. Ondan sonra da tekrar bakmak lazım. Yukarı belki de burada biraz oyalanacak. Bakın şurası yine bir daralan üçgen e, konumunda. Belki şu alanda iyice sıkışacak. Sıkışacak, gelecek, gelecek, gelecek. Keşke öyle olsa. Çünkü böyle sıkışmaların sonunda oluşan kırılmalarda hareket daha uzun vadeli oluyor. Gelecek. Ondan sonra da belki yukarı geçecek. O zaman diyeceğiz ki yukarı doğru hareket hızlandı. Ya da yeşil çizginin altında kapanışlar olduysa da negatif yönde işte şuru diplere doğru hareketin hızlanacağı şeklinde teknik analizler yorumluyor. Güzel aslında bakarsanız. Artık Tunç Hedef yazdım. Tunç Şatıroğlu'nu biliyorsunuz. Takip ediyorum çok yakından. Onun yaptığı bir çalışmada buraya hedef koymuştu. Daha buralardayken fiyat hakikaten de iki defa orayı denedi. Aslında benim için artık bunun adı Tunç Şatıroğlu'nun koyduğu hedeften ziyade, bakayım silebiliyor muyuz bunu? Evet. Ee, şuradaki ikili tepe meselesi. Yani burada iki defa tepe yaptı. Artık ikili tepe oluştu. Burayı geçmek zor olacaktır. Oraya yaklaştı, geri geldi. Bakalım şu daralan alanda buralar tekrar biraz daha sıkışıp fiyat gidecek mi? Hep birlikte izleyeceğiz. Ama güzel. Dediğim gibi bakın burası uzun vade. Ocak iki bin yirmi beş yani altı yedi aydır oluşan bir trend çizgisi kırıldığında da hareket eğer kırılırsa yeşil aşağıya doğru hareket ona göre biraz daha uzun vade olacaktık. Az önce bir buçuk aylık bir dönemin kırıldığı zaman sekiz on günlük bir hareket olmuştu. Demek ki altı aylık bir trend kırıldığı zaman da hareket biraz daha uzun vade olacak diye yorumlanıyor genelde teknik analizde. Son olarak da Bitcoin'e bakalım. Orada da elli günlük hareketli ortalama Şunu da kaydedelim o zaman. Orada da elli günlük hareketli ortalama güzel çalışıyor her zaman için. Ha, orada ben şanslıydım biraz. Şimdi saçma bir vakitte bakmıştım ekrana. Normalde çok yani ekranla, telefonla işim olmaz. İşte günde bir defa bakıp orta ve uzun vadeci olduğumuz için orada duruma göre alım satım kararı veriyorum. E, şöyle bir şey yakalayabildim. Hani bu her zaman olmuyor. Şanslıydım e, diyebiliriz. Bakın elli günlük hareketli ortalamayı takip ediyorum. E, şuralarda bir direnç sebebiyle işte şurada sanırım işte satış yapmış olabilirim, hatırlamıyorum ama elimde bir miktar para vardı kısacası, önemli değil, öyle diyelim. Yani elimde bir miktar para vardı. Nereden alırım diye düşünürken işte fiyatın şuraya geldiğini gördüm. Şu kırmızı mumun olduğu gece gün dedim ki bakın elli günlük geldi, burası destek olacaktır. Buradan dönme ihtimali vardır. O yüzden oradan alım yapmıştım mesela. Arkasından şu kırmızı çizgiyi de geçmiş. Bu iki tepeyi birleştirerek elde ettiğimiz yatay bantta burayı da açmış. Şimdi şurada da bir bakın aslında o bandın üstünde yer almış fiyat ama tekrar geriye dönmüş. Stop yapmak lazımdı. Haliyle bu kırmızı çizginin üzerinde olması tabii pozitif. elli günün üzerinde olması pozitif. E, haliyle pozitif görüntü var. elli günlük hareketli ortalama bir daha çok güzel burada çalıştı. Kısacası e, takip etmekte fayda var demek ki. Bir taraftan da şu kırmızı yatay bandı da kaldırmıyorum. Çünkü hala hareketler de sert oluyor kripto paralarda. Yani şurada defalarca denenmiş bakın. bir, iki, üç yani defalarca denenmiş. Şu, şu çizgi o yüzden kalsın istiyorum. Şu, şu çizgi. Yukarıda da iki tepeden dolayı ve şuradaki tepelerde, şu tepeden şuradaki üç gün bakın denemiş geçememiş, sonra geçmiş. O yüzden o fiyat da şurada da bakın denemiş, oradan dönmüş. Demek ki şu kırmızı fiyat çizgileri önemli. Hala da buradan uzaklaşmış değil çok. Şunun üzerine attığı zaman büyük ihtimalle biraz daha pozitif olacak insanlar belki. elli günde yavaş yavaş böyle yukarıya doğru gelecek. O yüzden şu kırmızı çizgiler şimdilik kalsın. Onları da takip etmeye devam etmek gerekiyor. Demek istediğim bazen yakalayabiliyorsunuz. İşte tam böyle değdiği noktada alım yapıp işte dirence geldiği zaman satabilirsiniz. Bazen de yakalayamıyorsunuz. Biraz da şeye güvenmiştim burada. Yani elli günlük hareketli ortalama şurada birinci hareket, ikinci hareket, üçüncü hareket olunca tekrar elli gün kendisine doğru fiyatı çekebilir diye düşünmüştüm. Ee, hani Elliott dalgaları gibi biraz. Hakikaten de öyle oldu. E, çekmeyebilirdi de. Şimdi tekrar uzaklaşıyor. Yani şurası çok uzak olduğu zaman biraz etkileniyorum ben ondan açıkçası. Spot fiyat, yani spot fiyat burada tam aynı gün hizasına baktığınızda elli günlük hareketli ortalamanın bulunduğu nokta burası. Yani şu mesafe açıldıkça tabii e, tekrar hareketli ortalamaya geleceğini düşünerekten kafamda bir kurgu yaratıyorum ama tabii bunun bir garantisi yok. Bakın burada da uzak bakarsanız elli günden, şurada çok uzak bakarsanız ama arkasından yükselmeye devam etmiş. E, işte birçok şeyi birleştirip kafanızda toplamından bir yorum yapıp Pozisyonlarınızı ona göre almanız gerekiyor. Başta da dediğimiz gibi kolay şeyler değil bunlar. Kolay kazanmıyor kimse parayı. Alın teri, emeğinizle kazandığınız parayı boşa heba etmeyin. Küçük bir para da olsa. O yüzden birkaç parametreye bakıp işte birçok şeyi değerlendirip arkasından karar vermekler, emin adım atmak gerekiyor. E tabi dolarla alıp satıyorsunuz Bitcoin'i de. Bakarsanız işte şu şurada yakalamış olsanız şu elli günlük hareketli ortalamaya değme, şurası bile yüzde sekizlik neredeyse bir e, dolar bazında getiri. Yani dolar bazında bankalar işte yılda belki veriyorlar bu parayı, belki vermiyorlar. E, güzel bir fırsat yakalanmış oldu. Fırsat her zaman gelmez. Pozisyon almamak da bir pozisyon almaktır. İlla ki işlem yapacağım diye de kendinizi üzmemeniz lazım. Dediğim gibi her zaman böyle her an telefonu açıp da her dakika fiyatlar ne olmuş diye bakıyorsanız yanlış yapıyorsanız yapıyorsunuz. E, günlük grafiklere bakmak lazım. Saatlik grafikler küçük yatırımcıyı üzer. Yani saatlik on beş dakikalık grafiklere bakıyorsanız yüksek volümde işlem yapıyor olmanız lazım. Orada da küçük hareketler sizi strese sokar. Onun yerine daha uzun vade, orta uzun vade bakıp emin adımlarla gitmek benim önerimdir. Tabii yine kendi bileceğiniz iş. Dedikten sonra bugünlük de bu kadar yetsin. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi haftalar diliyorum. Dediğim gibi udemy nokta com'da isterseniz farklı örnekleri görebileceğiniz bir video seti var. Ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, sağlıkla kalın.